Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel yazmama şimdi size iki renkli çok güzel bir tığ oyası göstereceğim. yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Payidar markada yazma kullanacağım. Evet, ben hemen e, oyama geçmek istiyorum arkadaşlar. Yeşil ipim iki numara altın başak. Tığlamam iki zincirle. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Evet. İlmeğimi oluşturduktan sonra tığımı bir defa doladım. Tığ battıma giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. Şöyle şu ipimden de destek alarak ipimi uzattım, şöyle ilmeğimi yani. Altından girdim, ipimi aldım, dibinde zincir çektim, uzattım, iki. Aynı şekilde üç ilmek topluyorum şimdi trabzanımdan. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ilmek topladım. Hepsini birden tığımdan çıkardım, kapattım. bir, iki zincir çektim. Bir defa doladım. Bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. İlmeğimi uzattım. Yine bakın ilmekler topluyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ilmek topladım. Hepsini tığımdan çıkardım, kapattım. iki zincir çektim araya. Bir defa doladım. Bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. Uzattım ilmeğimi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hepsinden çıkardım, kapattım. Araya iki zincir. Bir defa doladım. Bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. İpimi uzattım. Bir, tığdaki ile beraber üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Hepsinden çıkardım, kapattım. Araya iki zincir. Bir defa doladım. Bir e, tığ battısı atlayıp diğer tığ battısına üçlü trabzanımı yaptım. İlmeğimi uzattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ilmek topladım. Hepsini tığımdan çıkardım, kapattım. iki zincir. Evet, alt kısım böyle devam ediyor arkadaşlar. Şimdi ben biraz daha yapıp geliyorum. Şimdi oyamın üst kısmı için ilmeğimi oluşturdum. Ve buradaki ilk boşluğuma batıyorum. Evet, buraya sabitledim. Bir zincir çektim. Şimdi yapabileceğiniz en minik örümceği yapacaksınız. Evet, budur. Bir defa doladım. Buraya şimdi dört tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir, bir sonraki boşluğa bakın. iki, üç, dört. yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çevirdim oyamın tersini. Buradaki ilk trabzanımın tepesine zincirimi kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim, çevirdim. Bir defa doladım. İkili trabzan yaptım. Bir defa doladım. İkili trabzan yaptım ve bir, iki zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. iki zincir çektim, bir defa doladım. iki, iki çıktım. Bir defa doladım. iki, iki çıktım. iki zincir çekip yuvama girip kapattım. Tekrardan iki zincir çektim. Bir defa doladım. iki, iki çıktım. Bir defa doladım. iki, iki çıktım. iki zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. Bir zincir. Bakın üstünün çiçeği de böyle oldu. Şimdi yine yapabildiğimiz en minik örümceği yapıyoruz. Sonrasında sıradaki boşluğa girip kapatıyoruz örümceğimizi. Araya bir zincir. Yine yapabildiğimiz en minik örümceği yapıyoruz. Bir defa dolayıp buraya dört tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çektim. Oyamın tersini çevirdim. İlk trabzan tepesine battım, kapattım. üç zincir çektim, çevirdim. Bir defa doladım. Yuvama girdim. iki, iki çıktım. Bir defa doladım, yuvama girdim. iki, iki çıktım. iki zincir çektim, yuvama girdim, kapattım. iki zincir çektim, bir defa doladım. iki, iki çıktım. Bir defa doladım. iki, iki çıktım. bir, iki zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. iki zincir çektim, bir defa doladım. Şimdi üçüncü yaprağı da aynı şekilde yapıyoruz. Bir zincir çekerek bitiriyorum. Tekrar minicik bir örümcek yapıyorum. Sıradaki boşluğa örümceğimi kapatıyorum. Araya bir zincir, tekrardan minicik bir örümcek. Bir defa dolayıp buraya dört tane trabzanımızı yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hiç ipimizi koparmadan ilerlettiğimiz bir model. Ee, ister böyle düz renk yazmalarınıza yapın. İsterseniz de e, içinde çiçek olmayan desenli yazmalarınıza da yapabilirsiniz. Hem kullanışlı hem de yapımı kolay, göze hitap eden güzel bir oya modeli arkadaşlar. Ütülemesinin de oldukça kolay olduğunu düşünüyorum. Evet, şimdi ben bunu da tamamlayıp ütüleyip size göstermek istiyorum. Ütülendiğinde de nasıl durduğunu görün. Kalıp gibi duran modellerimizden bir tanesi olacak. Hem çeyizlere hem de hediyelik olarak yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle bakayım. Evet, son olarak minik bir örümceğimi çekip ütüye gidiyorum.
Evet, biraz daha ördüm ve ütüledim arkadaşlar. Bakın çok güzel kalıp gibi duran modellerden bir tanesi. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Anlamadığınız bir yer olursa videoyu geri sarıp tekrardan izleyebilirsiniz. Ya da hızlı anlattığımı düşünüyorsanız sağ üst köşeden ya da sağ alt köşeden, yani bir yerlerden e, video yavaşlatılıyor ya da hızlandırılıyor. Yavaşlatıp hızlandırıp kendinize göre ayarlayıp izleyip yapabilirsiniz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.